Takıntın var mı diye soracağım. Sıkı yüzük takamıyorsun, aşırı bunalıyormuşsun. Bunu öğrendim.
Ay.
Ama takıntıdan kastım şey, konser öncesi bir ritüel olur, bir şey olur. Mesela benim sirkeli suyla yıkanmak senelerdir, kendimi aşındırana kadar sirkeli suyla yıkanırım ve beni çok temizlediğine inanıyorum. İnsanlar yeter artık falan diyorlar. Var mı böyle ritüellerin?
Ya o sıkışıklık hikayesi şey, ben çok uzun süre, hatta yani %100 geçtiğini düşünmüyorum. Klostrofobiyle mücadele ettiğim için sıkışık herhangi bir şey, yani o parmağımdan çıkmayacağını hissettiren o sıkışık yüzük de klostrofobik. Çok saçma gelebilir ama böyle yani hani istediğimde çıkması lazım her şeyin.
Yo, anladım.
İstediğimde inmem lazım o uçaktan. Beni sıkıştıracak hiçbir şey ve beni yeryüzüne ayağımı değdiremeyecek hiçbir şey, istediğim anda istediğim şeyi yaptırmayacak hiçbir şeyden hoşlanamıyorum. Hala hoşlanmıyorum. Aslında geçti uçağa binememe gibi durumlarım ama yıllarca binemedim mesela.
Nasıl aşılıyor bu?
Yani terapi aldım düzenli. Bazı farklı terapi yöntemleri de denedim ve çalıştı bende.